Merhaba, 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 merhaba. Ne yapıyorsun? İyiyim. Ay ya, benim canım çok sıkıldı. Acaba ne yapsam ya?
İbrahim, Ali Necati'nin ne kadar çok sesi geliyor, bağırtısı ya. Ne oynuyor bu içeride?
Bilmiyorum ki Ayşe. Ne yapıyor ki?
Bilmiyorum, odaya gitti, oynayacağım ben, oyun oynayacağım dedi.
Aa, buldum. Elisa'yı çağıracağım. Elisa. Elisa. Hop. Aa, Elisa hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen neden her gün gelmedin?
Senden başka çocuklara da gidiyorum. Bir sürü çocuk beni çağırıyor. Zaman olmadı.
O zaman oyun oynayalım mı?
Olur.
Önce gelip sana dedi oyna oyna oyna, sen oynamadın. Bana geldi oyna oyna oyna. Ben de bugün oyun oynayamadım.
Tamam da ben hep ama yani yorgunum. Yorgunum yani.
Çok oyun istiyor ya.
Çocuk normal. Bak. Nasıl bağırıyor ya?
Oynasın ya, kıyamam.
Ya tamam da tek başına bir çocuk bu kadar sesi nasıl çıkarıyor?
Ne yapalım işte, o da sıkılıyor içeride. Oyuncaklarını aldı götürdü galiba, bir şeyler yapıyor.
Bak.
Bak bak nasıl bağırıyor, görüyor musun?
Bağırıyor ya. <laughs>
<laughs> Mahsus yapıyor.
Elisa, annesinin olmadığına inanmıyorlar. Hadi bağıralım da duysunlar.
Tamam.
Anne! Oo, çok eğlenceli. Bütün evi dağıtalım. Olur. Hop. Ay, biraz da ben. Oo.
AliNecati, annen kızmasın sonra.
Yok yok, kızmaz. Anne, anne.
Bak.
Beni çağırıyor bak şimdi.
Seni çağırıyor. Bir bak bakalım ne diyor acaba?
Ne yapıyor bakalım? Efendim?
Anne biz Elisa ile oyun oynuyoruz.
Efendim anneciğim.
Elisa ile oyun oynuyoruz.
Elisa kim anneciğim?
Anne benim hani şu hayali arkadaşım. Anne aha görmüyor musun? Elisa burada tiyan yaptı, görmüyor musun?
Anneciğim nerede Elisa? Hani kim Elisa?
Anne orada.
Yine başladın gizemli arkadaşa. Yok anneciğim, burada kimse yok. Hani ben kimseyi görmüyorum bak.
Tanıştım.
Dokunamıyorum. Bak elliyorum elliyorum dokunamıyorum, görüyor musun?
Tanıştım. Anne siz ben görüyorum, siz görmüyorsunuz.
Nasıl görmüyoruz biz?
Hayal görüyorsunuz ya. Başka görmüyorsunuz siz, ben görüyorum.
İbrahim.
Ne oluyor?
İbrahim, Ali Necati gene diyor ki bak Elisa burada, oyun oynuyorum diyor
Ne yapıyorsun oğlum? Ne?
Tiyan yaptık.
Elisa'yla. Bak.
Hayır, Elisa ile tiyan yaptık bak.
Allah Allah. Hani oğlum Elisa? Hani tren?
Bak orada.
Ha, tren nerede?
Bak tren işte.
Bu mu?
Evine hale getirmiş, bakar
Bu tren.
Evet.
mısınız?
Bu mu oğlum?
Elisa ile.
Bu mu oğlum tren?
Evet,
Kimle yaptın bunu kuzucuğum?
Elisa ile.
Babacığım ben sana diyorum ki o tablette çok zaman geçirme diyorum değil mi?
Gördün değil mi? Bak tableti biz elinde ne kadar...
Elisa ne zaman geldi buraya? Az önce mi geldi buraya?
Hani nerede, göster bakalım Elisa'yı.
Bak orada.
Allah Allah.
Konuş bakalım Elisa'yla.
Elisa hadi oynamaya devam edelim.
Tamam.
Ne dedi?
Duydum. Tamam dedi.
İbrahim.
Allah Allah. Ne oynayacaksınız peki?
Duydun mu sesini?
Evet evet oğlum duydum.
Ay gördün mü? Yine yalnız kaldı. Yine birazcık oynamayınca kendi kendine sardı.
Yavrucuğum sen niye böyle yapıyorsun babacığım ya?
Baba gel gel. Elisa ile seni tanıştırayım gel.
Allah Allah.
Hadi tanıştır bakalım.
Hadi babacığım dokun dokun. Orada Elisa dokun.
Burada mı oğlum?
Evet.
Allah Allah.
Tam orada.
Dokundun mu?
Evet. Dokunuyor.
Allah Allah. Dokun diyor.
Bak bak ben de dokunuyorum baba. Tamam.
Allah kime sarılıyor bu çocuk ya?
AliNecati ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyor bu çocuk ya?
Ya baba Elisa'ya saldı.
Elisa'ya mı sarıldı?
Ama baba bir tek siz görmüyorsunuz. Ben görüyorum.
Yok yok gördük gördük.
Biz de görüyoruz oğlum, biz de.
Hayali arkadaş o.
He, tamam siz oynayın o zaman da çok dağıtmayın.
Evet o zaman şöyle yapsınlar. Madem Elisa yanında, hadi Elisa'yla şu ortalığı toplayın bakalım.
Hadi söyle Elisa'ya toplayın.
Hadi bakalım. Söyle Elisa'ya ortalığı toplayın. Ev böyle dağılır mı anneciğim ya? Çabuk.
Tamam mı?
Gelince burayı toplanmış istiyorum. Tamam mı AliNecati?
Tamam.
Söyle arkadaşına çabuk.
Tamam tamam.
Hadi, hadi toplayın. Gel İbrahim gel.
Allah Allah.
Ay İbrahim bir doktor.
Elisa diyor ya.
Elisa hadi koyalım.
İbrahim bir doktoru falan mı arasak acaba?
Allah. Bilmiyorum ki ya, bu çocuk böyle hiç iyi değil ha. Ben sana söyleyeyim.
Bak bu iki oldu böyle.
Elisa alacak istersen.
Allah Allah.
Bak bak gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel bak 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 ne yapıyor.
Elisa bana yardım et.
Bak bak Elisa bana yardım et diyor.
Hani Elisa ya? Elisa nerede ya?
Ne bileyim anlamadım ki.
Allah Allah.
Al bakalım.
Kendi yapıyor sanki Elisa yapmış diyor.
Evet git telefonu çalıyor git bak.
Allah Allah.
İbrahim biz bunu bir doktora götürelim ya.
Bence de vallahi bence de.
Acaba fazla tablet izliyor ondan mı ya?
Diyorum, diyorum, diyorum.
Ben de söylüyorum bundan sonra ceza vereceğim. Tableti eline vermeyeceğim onun.
Bence.
Elisa ben çok acıktım ya. Mutfaktan gidip bir kova abur cubur alak mı?
Olur. Ben de acıktım.
Hadi. Hadi Elisa. Elisa bak. Burada bir sürü abur cuburlar var.
Aa evet, gel alıp yiyelim biz bunları hepsini seninle.
Hadi suyumu da alayım.
Al sen de suyunu, gel yiyelim. Gel otur.
Elisa benim aklıma bir fikir geldi. Ne? Bu abur cuburları alalım. Damdaki gizli hapishaneye gidelim ve bunları orada yiyelim. Annemgil bizi yakalayamasın.
Mantıklı, hadi gel.
Hadi.
Ben kovayı alırım.
Abo.
Aba.
AliNecati'nin sesi gelmiyor.
Sesi.
Aşkım.
Efendim.
AliNecati'nin sesi gelmiyor.
İbom ben yatıyordum baksaydım bir 5-10 dakika. Bakmadın mı hiç çocuğa?
Ya ne bileyim sesi geliyordu sanki kendi kendine oynuyor.
Kesin sen de uyudun burada değil mi?
Yahu. Ya şurada, <laughs> yahu şurada uzandım yahu.
Yahu <laughs> uyudun değil mi? Doğru söyle.
Ya uyumadım, uzandım.
5-10 dakika uyuyorum çocuğa bak dedim. Allah aşkına sen niye uyuyorsun?
Ya
Aa, İbrahim.
şekerleme yaptım ya. Ne?
Ali Necati'nin suluğu değil mi? Buraya suyu dökülmüş.
Aha.
Bardak burada.
Kendi nerede?
Ne bileyim ben.
AliNecati beni nereye götürüyorsun?
Ben seni karton hapishaneye götürüyorum.
Ne? Ama ben başka çocuklara da gideceğim.
Ya bir şey olmaz ya. Aa bak gidip abur cuburlarımızı yiye yiye piknik yaparız.
AliNecati karton hapishanede nasıl kalacağız?
Sen gideceğin zaman bana söyle, ben açarım karton hapishaneyi, tamam mı?
İyi tamam.
Açabilirim.
Ama haberin olsun çok fazla duramam.
Tamam.
Necati.
Ali! Allah Allah. Oyuncakları da burada. Burada oyun oynuyordu. Bakar mısın? Odayı da tertemiz yapmış.
Toplamış çocuk.
Gerçekten de toparlamış.
Aa, ama süper toplamış ha.
Aynen bak oyuncakları burada.
E kendi nerede?
Acaba dışarı mı çıktı?
Sokağa çıkmış bak.
Yo, çocuklar burada ama.
Allah Allah.
Nereye gitti bu çocuk?
Ali Necati.
Ali!
Ali.
Ali neredesin?
Elisa bak karton hapishanen çok güzel değil mi?
Aa evet çok güzel. Ne yapacağız hapishanede?
Abur cuburları yiyeceğiz saklana saklana.
Aa evet olabilir.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Hop. Hadi şuradan yemek var. Ali basalım. Elisa. Hadi oturalım, kimse bizi görmesin.
Tamam.
Ben terliklerimi çıkarayım. Sessiz olun da annem bizi duymasın.
Tamam. Ben ilk defa karton hapishaneye girdim.
Seni de artık buradan bırakmayacağım.
Ne? Ama benim başka çocuklara da gitmem gerekiyor.
Ama ben çok sıkılıyorum. Ne olur gitme.
Aliş! Allah Allah.
Sokağa çıkmış olabilir ya. Gel şuradan bir sokağa bakayım ben ya.
Bak bakalım sokakta mı? Allah Allah. Nereye gitti bu çocuk ya?
Sokakta yok.
Sokakta yok. O zaman babaannesi de evde yok.
Olabilir.
Dama mı çıktı, çatıya mı çıktı acaba?
İşte o olabilir. Dama çıkmış olabilir.
Gel.
Bakalım mı?
Bakalım bakalım.
Hadi gel.
Sıkıntıdan bakar mısın? Kendi kendine oyun buluyor ya. Kendi kendine arkadaş yapıyor.
Aa sesler geliyor AliNecati.
Annem gel geliyor. Gel gel saklan. Biz görecekler.
Eyvah eyvah.
Zaten seni görmüyorlar. Sen korkma.
Ama sen görüneceksin.
Evet ben göreceğim ama.
Bak bakalım aşkım orada mı?
Gel gel gel. Ses geliyor zaten. Burada burada.
Tamam.
Burada.
İyi en azından.
Baksana. Aa, İbrahim karton hapishanenin içine girmiş bu.
Çatıya çıkmış ya. Allah Allah.
Bir de bakar mısın soğuk havada ya.
Oğlum bu soğukta ne işin var AliNecati?
AliNecati.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun sen bakayım soğukta damda karton hapishanede?
Anne, Elisa ile sizden saklanmak için burada abur cubur yiyoruz.
Oğlum niye bizden saklanıyorsun? Biz sana bir şey yapmıyoruz ki.
Bakar mısın abur cubur kovasını da toplamış getirmiş. Niye saklanıyorsun bebeğim? Hani Elisa nerede?
Anne, Elisa görünmez ya, ondan görmüyorsunuz siz.
Nerede?
Değil mi? Evet doğru söylüyorsun.
Allah Allah.
Biz de burada yaşayacağız, gidin.
Bu soğukta.
Nasıl burada yaşayacağım bu soğukta?
Bu nedir ya?
İbrahim buz gibi hava. Hadi aşağı.
Anne, hayır.
Hadi aşağı. Olmaz, karton hapishanede nasıl yaşayacaksın anneciğim?
Arkadaşını buraya hapsmettin.
Ne bileyim.
Oğlum arkadaşını buraya hapsmettin.
Evet, onu bir daha buradan bırakmayacağım.
Aha.
Ay görüyor musun ya Rabbim?
Allah'ım ya.
Ama Ali Necati gitmeliyim. Beni diğer çocuklar da bekliyor. Sonra yine gelirim. Sen de bu soğukta burada durma.
Hayır.
Aşağı in. Hasta olursun.
Hayır, gitme.
Aha.
Ama diğer çocuklar da beni bekliyor.
Hayır.
Kendi kendine konuşuyor ya.
Kimle konuşuyor böyle ya kendi kendine?
Kendi kendine konuş. Söz bir daha geleceğim.
Allah'ım.
Hayır.
Ay ne yapacağız İbrahim? Bu soğukta damda çatıda mı kalacak bu? Karton hapishanenin içinde.
Olacak gibi değil. Bu böyle olacak gibi değil.
Yok yok yok.
Bak tuvalete gidin böyle. Tamam, bir daha gel.
Tamam, bir daha geleceğim.
Biz bunu acilen bir doktora götürelim.
Ne yapacağız bu çocuğu aşkım?
Bak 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 ayağa kalktı, gidiyoruz galiba. Ali Necati gidiyor muyuz evimize?
Gidiyor muyuz oğlum?
Hayır.
Hayır mı?
Nasıl hayır annem, hava çok soğuk ya.
Şaka yaptım anne, şaka yaptım.
Allah Allah.
Gidelim annem bu soğuktan.
Ali Necati, hadi beni geri gönder.
Tamam Elisa.
Ne yapıyor bu çocuk ya?
Aa, ne yapıyor bu böyle ya kendi
Anne
Elini
kendine?
gitti.
uzatıyor falan.
Anne Elisa gitti.
Ne oldu anneciğim?
Bak anne, Elisa gitti.
Aa, aferin. O zaman biz de gidebilir miyiz artık çatıdan?
Evet.
Elisa ne zaman buradaydı ki gitti ya?
Evet.
Ya boş ver, şey yapma sen de, he de geç, üstüne gitmeyelim.
Gel hadi oğlum gel.
Ali Necati, senle birlikte güzel bir doktora gidelim mi?
Efendim. Hayır.
O zaman tableti elinden alalım.
Abur cuburlar.
Abur cuburlarını unuttun, evet.
Evet. Al.
Hiçbir şey de yememiş ki. Hani sen piknik yapıyordun Elisa'yla?
Niye yemediniz?
Anne yiyecektik daha.
Hani yok burada.
Anne burada, anne gitti.
Gitti mi? Yediniz mi bir şeyler?
Yok, daha şunu açıyorduk.
Abo, daha açıyorlarmış.
Allah Allah. Yiyemeden gitti yani.
Hadi gidelim, hadi soğukta.
Neyse. Bir daha gelirse o zaman yersiniz.
Ne, al İbrahim. Hadi gidelim anneciğim.
Allah Allah.
Aşağıda sıcacık evimizde oturalım. Buz gibi çatıya çıkmış ya.
Şuna bak ya.
İbrahim görüyor musun ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.